Şimdi gelelim Avrupa Birliği ve Türkiye ilişkilerine. Biliyorsunuz yıllardır Avrupa Birliği'ne girmek için uğraşıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa için bir barış ve işbirliği projesi olarak Avrupa Ekonomik Topluluğu bin dokuz yüz elli yedide kuruluyor arkadaşlar. Ve Türkiye bin dokuz yüz elli dokuzda topluluğa ortaklık başvurusunda bulunuyor. Yani bin dokuz yüz elli yedide Avrupa Ekonomik Topluluğu kuruluyor ve biz iki yıl sonra hemen ortaklık başvurusunda bulunuyoruz. Avrupa Ekonomik Birliği Konseyi Türkiye'nin yapmış olduğu başvuruyu kabul ederek üyelik koşullarını gerçekleştirmesi şartıyla ne yapacak? Bir ortaklık anlaşması önerecek. Söz konusu anlaşma bin dokuz yüz altmış üçte imzalanıyor ve bin dokuz yüz altmış dörtte yürürlüğe giriyor. Arkadaşlar on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesi Türkiye Avrupa Birliği ilişkilerini sona erdirecek. Çünkü Avrupa en çok neye önem verecek? Tabii ki demokratik yapıya. Avrupa Ekonomik Topluluğu bin dokuz yüz doksan birde Maastricht Anlaşması'yla resmen Avrupa Birliği'ni alıyor. Arkadaşlar burada önemli. Yani bin dokuz yüz doksan birde Avrupa Ekonomik Topluluğu neye dönüşecek? Avrupa Birliği'ne. Hangi anlaşmayla? Maastricht Anlaşması'yla. Türkiye ile Avrupa Birliği arasında bir Ocak bin dokuz yüz doksan altıda Gümrük Birliği Anlaşması imzalanıyor. Yine bin dokuz yüz doksan dokuzda Helsinki Zirvesi'nde Türkiye'nin Avrupa Birliği adaylığı resmen onaylanmış olacak. Arkadaşlar on yedi Aralık iki bin dört tarihli Brüksel Zirvesi'nde Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerinde bir dönüm noktası yaşanacak ve üç Ekim iki bin beşte üyelik müzakerelerine başlayacağız. Biliyorsunuz günümüzde bu müzakereler hala devam ediyor.